Sevgili Dilan Demirer, kendi isteğin arzunla hiçbir baskı altında kalmadan, hür ve özgür iraden ile sevgili Bahadır Efe Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Elçin, ilk sen Lebip girin artık. Dilan diye bağırın. Yankılansın ses.
Sevgili Bahadır Efe, kendi isteğinle, arzunla, hiçbir baskı altında kalmadan...
Dilan! Dilan! Dilan!
Hayırdır, ne oluyor Dilan Hanım?
Fatma'nın bakışlar dondu yalnız. Arkadaşlar panik paniksiniz, iyice panik.
Ne yapıyorsun Dilan?
Anneciğim.
Elçin, Dilan'dan kalkmasını iste.
Dilan kalk oradan lütfen.
Dilan ne yapıyorsun annene?
Dilan lütfen.
Dayı.
Yok burada, ne yapıyorsunuz siz
Bir şey yapmıyor.
Lütfen.
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Dilan ne yapıyorsun kızım de Lebip.
Sen ne yapıyorsun kızım?
Şu anda ama yani.
Dayıcım buraya gel.
Damat tarafı olayı sakince yatıştırmaya çalışsın.
Dayıcım.
Sen sus. Senin dayın mayın yok lan.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Niye bağırıyorsunuz?
Anne bırak evlenelim de Dilan.
Anne bırak evleneyim lütfen.
Dilan lütfen.
Bu kadına yapamazsın bunu.
Bahadır sen de müdahil ol.
Dayıcım misafirimiz var ama şey olarak.
Sen bana dayı deyip durma.
Bakar mısınız?
Baba.
Az müdahale eder misiniz lütfen?
Dilan buraya gel.
Evet Dilan Fatma'dan özür dile.
Çok özür dilerim önce sizden. Anne.
Dilan ortamda hakimiyeti sağlayıp açıklama yap ailene.
Anne bak ben çok aşığım. Bahadır bana çok aşık. İkimiz çok aşığız. Fatma Hanım geldi bugün bizim şarkımız çalıyor lütfen.
Yapma bunu bize. Neden yapıyorsun bunu bize?
Beyefendi.
Bak ama sevmişler birbirlerini.
Bakın sakin olun bence de.
Arkadaşlar benim hiçbir şeyden rica ediyorum, benim hiçbir şeyden haberim yok. Ben buraya onların şahidi olmak için geldim. Birbirlerini seviyorlar anladığım kadarıyla, rica ediyorum sizden.
Güzel evladım.
Bilmiyorum ama lütfen, lütfen.
Elçin sen Fatma'ya ağlayarak konuş. Kızın elden gidiyor çünkü.
Bak ben de severek evlendim. Her şeyi biliyor. Babası bizi terk etti gitti ve onun da aynısı olacak. Dilan lütfen anne.
Yapma bunu bize.
Niye aynısı olsun canım, ikisi birbirini çok sevmiş, mutlu.
Bahadır Lebip'e dayıcım de. Lebip sen de ona ben onun dayısı değilim diye bağır.
Dayıcım.
Yapma, ben senin dayın değilim lan.
Allah ya o ne bağırış Lebip. Ya oturduğum yerde sıçradım bir anda ya.
Dayı deyip durma bana.
Ay şu anda mı aklınıza geldi canım?
Hayır, nikah bitmeyecek. Beni hasta etmeyin. Kalk şuradan.
Dayı.
Kalk
Dayı sakin olur musun?
Lebip vallahi dizi karakteri gibisin yani. Haram olsun sana emeklerimde.
Haram olsun sana emeklerim. Hepsi haram olsun.
Ne demek haram olsun ya? Ben yanlış.
Yemin ederim
Bunu nasıl yaparsın annene?
<laughs> çok alemsiz ya. Yalan rüzgarında bu kadar entrika yok. Evet Şahit de bavulunu aldı gidiyor.
Ama bak ben de anneyim.
Lebip ne olur.
Şahit yok.
Beyefendi lütfen. Kalk o masadan. Bunu yapamazsın bize.
Arkadaşlar Fatma gidiyor. Bahadır engel ol. Şahidimiz kaçıyor.
Lütfen ya. Gidiyorlar işte. Şahitlerim gidiyorlar. Hepsi gidiyorlar.
Yapacağız, halledeceğiz şimdi.
Tamam neyse geri geldi.
Allah aşkına ya.
Allah bittiydik yani.
Siz ya.
Biz bu işe baştan beri karşı çıktık. Bunu yapamazsın.
Dayıcım.
Sen konuşma.
Çocuğa nasıl bağırıyorsun?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim dayıcım.
Dayı deyip durma lan bana, konuşma sen.
Sakin ol oğlum bak.
Misafirimiz, çok değerli bir misafirimiz var. Ne olursunuz.
Arkadaşlar siz lütfen oturun ve devam edin.
Ben oturuyorum da siz gitmeyin lütfen.
Tamam, oturun lütfen.
Bu işin olmayacağını biz size söyledik.
Dayı.
Şahit-
Bak tarih alındı, gelindi. Evleneceğiz biz.
Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum.
Elçin sinirle fırla yerinden.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nasıl geçineceksiniz? Nasıl geçineceksiniz oğlum? Beyefendi Allah rızası için bilmiyorsunuz. Lütfen bilmiyorsunuz lütfen. Nasıl geçineceksin ha?
Ya ben şey diye müzisyenim aynı zamanda.
Müzik çalarak Müzik çalarak
Ona karşı çıkıyorlar yani şarkı söylüyorum diye, şey yapıyorum diye. Para kazanamazsın, şey yapamazsın diye karşı çıkıyorlar.
Siz oturur musunuz?
Masaya oturup nikaha devam edin arkadaşlar. Bu nikah kıyılacak.
Değerli şahitlerimiz lütfen yerinizi alınız.
Beyefendi lütfen ben izin vermiyorum.
Hanımefendi sizin izninizle olmuyor efendim. İki reşit insan karar vermişler. Bu konuları daha önce görüşmeniz, konuşmanız gerekiyor idi. Lütfen müdahale etmeyin. Yoksa nikah akdini feshetmek zorunda kalacağım.
Lebip şimdi iyice duygusallaş ve ağlamaya başla.
Dilan, Dilan lütfen kalk masadan.
Hayır, hayır.
Allah'ını seversen kalk masadan.
Dayı lütfen ben evlenmek istiyorum.
Çok ayıp oldu.
Dayı ben bu adamı seviyorum. Neden ya neden?
Tamam sakin olun, sakin olun.
Müzisyen işte Fatma Hanım da müzisyen.
Tamam yapmayın.
Evet Dilan şair ruhlu bir erkekle evleniyorum işte de. Bundan güzel bir şey olabilir mi de. Müzisyen çocuk.
Şiir okuyan bir adamla evleniyorum. Niye buna sevineceğinizde siz burada geldiniz bunu yapıyorsunuz.
Şair ruhlu, şair ruhlu. Şiir okuyan ne ya? <laughs> Şiir okuyan biriyle mi dedin?
Evladım,
Konuştuk bunları, ne yapıyorsun?
evladım şiir yazmakla evlilik yürümüyor. Aynı şey değil.
Fatma Hanım siz bir şey söyler misiniz lütfen? Onu tanıyorsunuzdur artık ya, lütfen. Şahidimiz.
Bak çok değerli bir insan var burada. Fatma Turgut Hanım var. O da bir ses sanatçısı. O da bu işi icra eden sanatçı bir insan, değerli bir insan. Niye böyle yapıyorsunuz?
Evet Elçin Fatma'yı konuşturalım biraz.
Bir dakika müsaade, bir dakika, bir dakika. Bir dakika siz müsaade eder misiniz? Bir saniye. Çok özür dilerim. Buyurun. Siz tamam aşklarım eştir. Ben de gencim, ben de severek evlendim. Bunların hiçbirine itirazım yok. Kızım biliyor. Benim başımdan geçenleri kızım çok iyi biliyor.
Anneciğim ne olur geleceğim yanına neredeyse ya.
Ya biz sanki bir şey yaptık ya. Dayıcım.
Ne olur.
Lan sus dayı deyip durma!
Elçin Fatma'nın yanına git. Orada devam et.
Ne olur siz konuşun. Bak yalvarıyorum sana, kurban olayım ne olursun. Bak evladım bak, sadece evlilikle, sevgiyle, aşkla evlilik yürüyecek bir şey değil, kurban olayım sana.
Nereden biliyorsunuz?
Ne demek nereden? Ben yaşadım yahu.
Onlar da yaşayıp görecek o zaman.
Ya neden yaşasın kızım? İlla hata mı yapması lazım bir şey yaşaması için?
Hayat böyle bir şey zaten.
Nasıl hayat böyle?
Onlar birbirini seviyor ve evlenmeye karar vermiş.
Evladım sevgi dediğin ne Allah aşkına, kurban olayım ya. Sevgi dediğin ne ya? İki kuruş parayla mı sevgi olacak?
Müsaade ederseniz devam edebilir miyiz biz?
Bana anne deme, kurban olayım evladım. Bak sinir sistemim alt üst oluyor. Anne falan deme bana.
Elçin yüksel biraz, top artık sende. Artık <laughs> golünü atmadan gelme. Hadi bakalım.
Yahu parası yok, parası. Anne! Ayağım, parası yok.
Anne! Babası var, ailesi var burada. Lütfen oturun. Anne her şey para mı? Lütfen.
Her şey para.
Değil. Anne susar mısın?
Neler yaşadığımızı bilmiyorsun değil mi? Unuttun mu?
Aynı şeyleri yaşayacak anlamına gelmiyor efendim.
Yaşayacak, yaşayacak. Aynını yaşayacak.
Biz de sahip çıkarız hep.
Siz karışmayın Allah aşkına, siz karışmayın ya.
Fatma şu an ne düşünüyor acaba, çok merak ediyorum. Allah bu sabah evden neden çıktım ben diyor mudur içinden. Ama sakinliğini koruyor, güzel.
Allah rızası için evladım bak sen. Vicdan, elini vicdanına koy, kurban olayım. Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
32 yaş.
32 yaşındasın. Ben kaç yaşındayım?
Bilmiyorum. Kendinizi rezil ediyorsunuz.
Ben 50 yaşındayım. Bak senin tecrübenle benim tecrübem bir değil, anladın mı? Aşkmış, sevgiymiş, bunlar hepsi yalan.
3 gün sürerdi. 3 gün.
Yalan.
Daha fazla.
Fatma Hanım çok özür dilerim.
Ya ben daha fazla böyle olacak.
Gerçekten hiç böyle bir şey...
3 gün. En fazla 3 gün.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.